Yeni bölümde öyle olaylar yaşanacak ki herkes ekranlara kilitlenecek. İlhami, Nursema ve Firaz tarafında bir anda beklenmedik bir senaryonun başlayacak olması işlerin gidişatını değiştirecek. Herkese ahlak dersi veren ama kendisi bu dersten sınıfta kalan Apo'nun yeni hamlesi dizide yeni bir dönemi daha başlatacak. Pembe'yi bekleyen acı son ne olacak? Fatih ve Doğa'nın yeni kararı ise bomba sürprizlerin yaşanmasına sebep olacak. Kıvılcım ve Ömer'i bekleyen süreç çok kritik olacak. Ayrıca diziye bir de sürpriz bir karakter katılacak. Birazdan tüm bunları ve daha fazlasını kaçırmamanız gereken gelişmeleri kısaca paylaşacağız. Hemen başlayalım. Nursema bir şekilde istediğini elde etti diyebiliriz. Çünkü zaten İlhami Nursema'ya karşı boş değildi. Firaz'ın da isteğiyle ve Apo ile Pembe'nin baskısıyla babasına haber verip Nursema'yı istediler ve sözlenmiş oldular. Beklenildiği gibi İlhami de Nursema ikilisi evlilik yoluna girdi. Fakat bu yolda işler bir hayli karışacak. Çünkü işin içinde Nursema'ya aşık bir Firaz var. Annesi tarafından sevilmeyen, takdir edilmeyen, muhtemelen babası tarafından da hiç sevgi görmeyen ve hayatı boyunca aslında yalnız olan Firaz, şimdi de platonik aşk kurbanı oldu. Evet, Firaz İlhami'nin Nursema ile evlenmesini istedi ancak Nursema ile asla bağını koparmak istemiyor. Hatta ne olursa olsun Nursema'nın yanında olacağından, tek telefonuyla ona yardım edeceğinden bahsetmişti. İlhami ise Nursema ile sözlendikten sonra biraz daha farklı düşünmeye başlayacak. Bir bakıma içindeki gerçek düşünceleri dışarı çıkaracak. İlhami Firaz'a Nursema'yı sevmesine rağmen hala Nursema ile görüşmesinin yanlış olduğunu söyledi. İşte bu andan sonra ortalık karışmaya başlayacak ve hatta bu ikilinin arası bozulacaktır. Çünkü İlhami yavaş yavaş Nursema'ya karşı sahiplenici duygular besleyecek. Doğal olarak Firaz'ın Nursema'ya aşık olduğunu bildiği için bu durum onu rahatsız etmeye başlayacak. Nursema ise duygusal bir karmaşa sürecinde. İki bölüm önce Firaz'a tokat attı fakat sonrasında aramaya, konuşmaya ve ağlamaya devam etti. Kısacası bu üçlüyle ilgili beklenmedik sürprizlerle dolu senaryolar bizleri bekliyor. Hatta Nursema İlhami ile tam evlenmek üzereyken bir anda Firaz'la evlenmeye doğru ilerlerse buna bile şaşırmayız. Şimdi gelelim diğer bomba sürprizlere ve gelişmelere. Şu sözü birçoğunuz duymuştur. Kim ahlak şövalyeliği yapıyorsa bilin ki en ahlaksızı odur. Nedense bu söz sonrası akıllara Apo ve Işıl senaryosu geldi. Nursema'yı sırf İlhami'ye sarıldığı için zorla evlendirmek isteyen Apo, dönüp dolaşıp kucağında bebeğiyle Pembe'den yardım istedikten sonra evde Alev'den yaptığı çocuğu varken üstüne Işıl'la geziye çıkıyor. Ve yetmedi, eğer o sahne rüya değilse Şimşek kızıyla çok yalnız hissettiğini bahane ederek bir ilişkiye başlama adımı atıyor. Kızına ahlak ve namus dersi veren Abdullah maalesef bu dersten kendisi sınıfta kaldı. Işıl ise daha dün bir bugün iki. İlk geldiğinde Alev ve Apo ile birlikte olduğu için eleştiren, sonrasında Ünal'ları neredeyse yerin dibine sokan Işıl bir anda Apo ile el ele kol kola bir hale geldi. Elbette doğal olarak bu durum izleyicilerin de tepkisini çekti. Evet, Apo Işıl'ı Alev'e de benzetti ve bu ikili arasında yaşanacak olaylar dizide yeni bir dönemi başlatacak. Özellikle bu senaryo muhtemelen Pembe'nin sonu olacaktır. Çünkü Pembe bu defa bu kadarını kaldıramaz ve gerçek anlamda delirebilir.
Ancak Apo'ya çerez gibi partnerler gelip gidiyorken Pembe ile bir partner gelirse şaşırmayız. Diğer yandan Ünal'ların evinde yeni kaoslar ve entrikalar başlıyor. Pembe'nin kafayı gelinlere takması ve sonrasında yaşanacak tartışmalar ortalığı iyice gerecek. Israrla Fatih ile Doğa'nın eve dönmesini isteyen Pembe, Fatih'in yeni bir ev alması ve bu evi Doğa'nın üzerine yapmasıyla yine çılgına dönecek. Fakat Fatih ile Doğa bu defa kararlı. O eve geri dönmeyecekler ve beklenildiği gibi yeni bir evle yeniden başlayacaklar. Bu arada ileriki süreç için Fatih'e güvenmediğimizi ve Fatih'in daima Doğa'yı aldatma potansiyelinin olduğunu altını çizelim. Bununla ilgili önümüzdeki bölümlerde beklenmedik sürprizler yaşanabilir. Belki de Doğa, Kıvılcım'ın dediği gibi günün sonunda yine ağlayarak pişman olmuş bir şekilde annesinin kapısına dayanır. Kıvılcım ise şu an Ömer'le birlikte dizideki en normal, kaos olmadan yaşayan çift diyebiliriz. Hamilelik sevinci yaşayan Ömer, Kıvılcım'la barıştığını ve bebek beklediklerini herkese duyuracak. Kritik bir sürece giren bu ikili bazı sürprizlerle karşılaşacak ancak işin sonucunda yeniden evlenmeleri ve bebeği kucaklarına almaları bekleniyor. Cinsiyet tahminim ise kız olacağı yönünde. Sizler de tahminlerinizi yorumlarda belirtin. Şimdi gelelim diziye yeni katılacak sürpriz karaktere. Diziye yeni bölümde Defne adıyla yeni bir karakter katılacak. Başarılı oyuncu Müge Bayramoğlu'nun canlandıracağı Defne sürpriz bir senaryoyla giriş yapacak. Üstelik dizideki kaos seviyesini artıracak hamlelerde bulunacak. Diğer yandan başarılı bir nakil işlemi gerçekleştirecek olan Sevtap, Haluk'la bir ilişkiye başlayacak. Sönmez'in ise demans hastalığına yakalandığını belirtmiştik ve bu durum hızla ilerleyecek. Bu rahatsızlığın en önemli belirtilerinden olan sinirlilik, davranış değişiklikleri ve unutkanlık iyice belirgin hale geldi. Üstelik bu durum bazı tehlikeli durumları beraberinde getirebilir. Son olarak dizinin reytingleri her hafta olduğu gibi bu hafta da üst düzeyde ve her kategoride birincilik geldi. Yeni içeriklerimizi kaçırmamak ve anında izlemek için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğenerek destek vermeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.